Arkadaşlar çok berbat bir oldu.
Harikasın. Kemalpaşa. Hoş geldiniz, hoş geldik. Hoş buldunuz, hoş bulduk. Büyük bir coşku bizim için. Cumhuriyetimizin 98. yılını kutluyoruz. 100. yılını kutlamaya az kaldı. İyi ki Cumhuriyet var. Bakın, ölene kadar bunu söyleyeceğim. Balıklarım tazedir de alıp yiyip doysan. Balıklarım tazedir de parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana
Ben hiperaktif diyordum kendime ama bana 10 basar bir hiperaktif çıktı karşımıza.
Keşke çağırsaydık, beraber oynasaydık.
Harikasın. Harikasın. Harika. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rıdvan Başkan çok teşekkür ederim. Esas ben teşekkür ediyorum beni bu güzel kalabalıkla bir araya getirdiğiniz ve bu özel gecede beni buraya davet ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Aslında bizim kiraz festivallerimiz oluyordu. Yani Türkiye'de kirazın ilk çıktığı yerdir. Dünyada hatta Kuzey Yarımküre'de. 47.sini yapacaktık. Maalesef bu pandemiden dolayı.
Pandemiden. 48.ye geliriz.
İnşallah önümüzdeki Kiraz Festivali'nde sizleri tekrar görmek istiyorum.
Bu arada başkan.
Getirelim arkadaşlar, gelsin mi? Wow!
Başkanım.
Başkanım çok çok teşekkür ediyorum. Bir İzmir Marşı söyleriz artık.
Söz
Sağ olun başkan. Haydi kızlar. İzmir'in
dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın gümüş orada sırmalar saçar. Altın gümüş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yaz gibi kaçar.
Bozulmuş düşmanlar Şimdi.
Yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.